Herkese merhaba arkadaşlar. Ay düşüyordum. Şimdi burayı çekeceğiz. Burada ilk önce şurada bir tane taş böyle basıyorum. Sonra buradaki taşı basıyorum. Şuraya da tutunuyorum. Sonra şöyle yapı yapı bu çıkıyorum. Sonra geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şuradaki direği tutuyorum. Sonra şuraya basıyorum arkadaşlar. Ama şuraya basıyorum. Buraya tutunuyorum. Ve buraya gelip bunları <laughs> çok tatlı. Burada bunu burayı da onlar mahvetmişti. Bir dakika sileyim. Heh. Burayı da yok ettiler. Bak burası bizim köpeklerimizin yeri. Şurası bizim evimiz oluyor. Bu da şurası bizim dükkanımız. Ay. Gel. Gel. Köpekleri göstereyim size nasıl adları da olsa Cesur. Şimdi ise inme çabamı izleyin. Burayı tutuyorum. Buradan buraya basıyorum. Buraya tutuyorum tabii ki de. Bir tutuyorum. Böyle. Böyle.
Bunları ne yapayım?
Şimdi dostu Cesur bir an şekilde buraya gidiyoruz. Belli başı baba. Arkadaşlar kalitesiz çok özür dilerim. Gerçekten kalitesiz bir durum ama. Şimdi ben size dükkanı gezdireceğim. Bekleyin. Evet şimdi burası bizim dükkanımız. Şöyle bir şöyle babamın çalıştığı şeyler var. Burası da çalışma. Bu da bizim kamyonumuz. Açılıyor mu bakın? Yok açılmıyor bakın. Şuradan göstermeye çalışıyorum size. Şöyle bir var kasası. Sonra ne var bakın. Şurada hep çalışma şeyleri var arkadaşlar. Göstereyim kısacası. Ay oraya tamam. Burada koltuk var. Burada masa falan var. Sonra Ayağım bir şey bulaştı. İğrenç. Bu, bu. Neyse. İşte burada bardaklar, çay, kahve falan var. Burada yine bir masa var ama çalışma masası. <clears throat> Burada gene çalışma şeyleri var. Şurada arkadaşlar. Eşya şurayı eşya koymak için yaptık. Buralarda bir yerlerde tavuk var ama nerede onu bilmiyorum. Kuma bastırayım. Bakın tertemiz oldu. Neyse. Böyle işte arkadaşlar. Sonra neymiş? Bunlar ne? Bu da mama. Mama arkadaşlar. Ama arkadaşlar neyse köpeklerimi bana da burayı yıkıyor. Evet, annem burada koltuk çalışıyor. Ben de burada video çekiyorum. Çok değişik bir şekilde. Neyse. Arkadaşlar. Şu an biraz burayı dolaşacağım. Gezeceğim. Bakın arkadaşlar, bu su püskürtü. Su derken hava. İyi, buralara basmayı çok seviyorum. Çok iyi seviyorum. Çok güzel oluyor. Neyse arkadaşlar. İşte burada daha böyle bir şey var taşımak için. Ve şurada araba var, evet. Bu bizim için araba sayılıyor. Ama taşımak için arkadaşlar part bire sığmadan part ikiye gelin. Bay bay.